Merhabalar arkadaşlar, Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Furkan. Bugün size Memecoin'in Launchpool'undan bahsedeceğim. Binance bugün Memecoin'i Launchpool'a getireceğini duyurdu. Hazırsanız detaylara geçelim. Binance'ın otuz dokuzuncu Launchpool'u olan Memecoin yarın, yani yirmi sekiz Ekim Türkiye saatiyle gece üçte otuz gün boyunca farmlanmak üzere Launchpool olacak. Bunun için B N B, T U S D ve F D U S D havuzlarına stake işlemleri yapabilirsiniz. Memecoin'in toplam ve maksimum arzı altmış dokuz milyar adet, Launchpool'da yüzde ikisi dağıtılacak. Yani bir milyar üç yüz seksen milyon adet meme bu Launchpool'da dağıtılacak. Launchpool'da dağıtılacak tokenin yüzde sekseni B N B havuzundan, yüzde onu T U S D, yüzde onu da F D U S D havuzundan dağıtılacak. Eğer siz de bu Launchpool'a katılmak istiyorsanız ve Binance hesabınız yoksa aşağıda açıklamalarda bulunan linkten Binance'a komisyon indirimli bir şekilde kayıt yaptırabilirsiniz. Şimdi meme coin nedir, arkasında kim var diye soracak olursanız nine gag'in Twitter'da on altı nokta dokuz yani on yedi milyon yaklaşık, Instagram'da da elli yedi nokta yedi milyon takipçisi olan bir ekipten bahsediyoruz. Bunlar kendi meme coinlerini çıkarmaya karar verdiler. Aynı Floki gibi, aynı Shiba gibi, aynı Doge gibi. Bunlar da kendi coinlerini çıkarmaya karar verdiler ve çok büyük bir takipçi kitlesi var. Biz de kripto kurdu olarak sizinle ta bir sene önce yaklaşık üç Temmuz iki bin yirmi ikide bu Memeland'ın N F T'sini paylaşmıştık. Bu free mint olmuştu ve takipçilerimizden buna hak kazananlar olmuştu. Meme coin'in ön satışından da üç yüz dolarlık alım hakkı kazanmışlardı. Şimdi aldıkları üç yüz dolarlık meme coin Binance'a geldiğinde kaç x yapacağını göreceğiz beraber. Ayrıca yirmi bir Ekim'de de sizinle bu flood'u paylaştık. Meme Farming adında bir puan sistemi başlattı ve bu kazandığımız puanlar bize airdrop olarak dönebilir. Ayrıca iki gün önce de zaten meme coin ile ilgili yayın yapmıştık. Bu yayını izleyen arkadaşlarımızdan bazıları da N F T alıp ön satışa katılmaya karar vermişlerdi. üç yüz dolarlık bir alım hakkı kazanmışlardı. Şimdi o üç yüz dolar Binance'la beraber sizce kaç x yapar? Bunu göreceğiz Binance listelemesiyle birlikte. Son olarak Binance Launchpool'da nasıl işlem yaparız, nasıl Launchpool'a geliriz onu göstereyim size. Ana sayfadan buradaki mor kısmından Launchpad'e gidiyoruz öncelikle. Ardından burada Launchpool olarak meme coin görüküyor zaten. üç tane havuz var. yüzde sekseni B N B havuzunda, yüzde onu T U S D, yüzde onu da F D U S D havuzunda dağıtılacak. Toplam bir milyar üç yüz seksen milyon adet meme coin dağıtılacak. Şu an en karlısı B N B olarak gözüküyor. Çünkü yüzde sekseni burada dağıtılacak. Ama elinizde B N B varsa, daha önce B N B hodl ediyorsanız Burada stake'e katılabilirsiniz. Ama hiç B N B'niz yoksa sırf bu launchpool için B N B almanızı önermiyoruz. Çünkü launchpool duyurulduğunda B N B fiyatı artabiliyor. Launchpool bitimine doğru B N B fiyatı düşebiliyor. Elinizde stable coin varsa, mesela U S D T varsa gelip bunu F D U S D'ye çevirip ya da T U S D'ye çevirip burada bu launchpool'a katılabilirsiniz. Bunlar da birebir dolar endeksli stabil coinler. Ayrıca stake işlemini yaptınız. Yarın öbür gün çıkmak istediniz. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bunda bir kilitleme yok. İstediğiniz zaman geri paranızı çekebilirsiniz. Son olarak Binance üç Kasım iki bin yirmi üç Türkiye saatiyle on birde memecoin spot işlemlerde listelenecek. Alım satıma başlanılacak bu sayede Binance'da. Videomuz bu kadar. Daha fazla fırsat için Kripto Kurdu'nu takip etmeyi unutmayın. Tüm platformlarda sizin için fırsatları paylaşıyoruz. Twitter, Telegram, YouTube, tüm sosyal platformlarda bizi takip etmeyi unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.